Günaydın İskenderun gününden hepinize saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Şimdi şurada çok güzel bir aslında anlamlı görüntü var. Şu görmüş olduğunuz e, sağ taraf hayaller, sol taraf gerçekler. İşte İskenderun'da ne yazık ki biz bunu yaşıyoruz. Şu görmüş olduğunuz alan üç hafta önce yol bir tarafı kazıldı. İskenderun Belediye Başkanı Sayın Mehmet Dönmez burayı asfalt yapacağını söylemişti. Fakat her ne hikmetse bütün mahallelerde çok acil çalışmalar yapıp kazdığı yeri anında yapan, asfalt döşeyen Sayın İskenderun Belediye Başkanı hani bizim Mehmet sloganıyla girmişti. Tabii birilerinin Mehmet'i olarak algılıyorum. Bahriye Üçok Caddesi'nde neden böyle bir şey yaptı anlamış değilim. Şu, şu an görmüş olduğunuz çalışma da Hatsu ekipleri tarafından yapılıyor. Orada su borusu dışarıya çıkmış. Hatsu ekipleri de gelip orayı tamir ettiler. Şimdi dün yine burada bir kaza yaşanmıştı. Bir vatandaşımız burada logar çukuruna düşmüştü. O logar çukurunu da arıyorum. Buralarda bir yerdeydi. Hatta buradan Sayın Hatsu Daire Başkanı Gökhan Bey'in de kulaklarını çınlatmak isterim. Şöyle ki İskenderun Belediyesi bu hatayı yaptı. Fakat şu kanalı en kötü ihtimalle böyle bir düzeltmek, etrafına gerçi yapmışlar, günahlarını almayalım ama kendileri mi yapmışlar onu da bilmiyorum. Ee, hatamız varsa da özür dilemeyi biliriz. Burada bir tedbir alınmış. Buna Hatsu mu yaptı, başkaları mı yaptı bilmiyorum, vatandaş mı yaptı. Ama konuyu e, Hatsu Daire Başkanı'na, Gökhan Bey'e de ilettim. Şimdi bakınız. Bu cadde olduğu gibi gıda ürünleri satan esnaflarımızın iş yerlerinden oluşuyor. Dönerciler var genelde. Ya bu insanlara reva mıdır bu zulüm? Gerçekten reva mıdır? Yani onu sormak istiyorum. Yani yapmayacaksın. Hadi diyelim ki yapamayacaksın. Olabilir kardeşim. Yani şart değil. İlla ki illa ki şart değil. Zaten şu an sizin çiçekli, böcekli projeleriniz var. Sahil düzenlemeniz var. Onlara büyük ağırlık gösteriyorsunuz. Ee, İskenderun'umuzun bir numaralı ihtiyacı, acil sıkıntısı. Bunları çözmeye çalışıyorsunuz. Tabii elbette mahallelerin pek öyle şeye ihtiyacı yok. E, acil hizmetlere ihtiyacı yok ama ama ama. E yazık yahu. Yani yazık. Yazık. Bu kadar basit.
Dün bir vatandaş dediğim gibi o açık logara düştü, yaralandı. Hatta görüntüyü de ben size sizinle paylaşmıştım. Buradan bir esnafımız atmıştı. Ve mutlu musunuz Sayın Mehmet Dönmez diye bir gönderme yapmıştım. Sanıyorum mutlu. Mutlu ki buradaki vatandaşın çektiği çile halen devam ediyor. Hiçbir atraksiyon yok. Dediğim gibi buradaki logarı e, bu şekilde Hatsu kapattıysa onlara teşekkür ederim. Vatandaş kapatmışsa vatandaşa teşekkür edelim. İhmali olanlar da Allah'a havale edelim. Efendim saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum. İşte yakında inşallah Survivor çekimleri iki bin beş yılında Acun Ilıcalı'nın kulaklarını çınlatalım. İskenderun'a gelsin. Burada inanılmaz platformlar var kendisi için. Burayı yapsın. Bir de bakın şuraya gelmişken abicim şu yol var ya, insanlar yoldan geçemiyor. Ben her gün bu yoldan geçiyorum. Arabalar resmen dökülüyor. Ya şurayı kazdınız kardeşim. Hangi kurum kazdıysa, hangi kurum kazdıysa bilmiyorum ama. Ya vicdanınız yok mu sizin ya? Ya şuraya ufacık bir beton dökün bari, asfaltı bırakın ya. La arabalar hurdaya çıktı be ya. Ulan nasıl vicdan sahibisiniz siz arkadaş ya? Bakın arabaların geçiş haline bakın. Buyurun, buyurun. Ya birileri bundan büyük mutluluk duyuyor sanıyorum. Ee, ama ben inançlı bir insanım. Dediğim gibi Rabbim de onları gerektiği bir şekilde mutlu edecektir mutlaka. Ona da yürekten inanıyorum. Efendim iki bin yirmi dört yılının son gününü böyle nahoş görüntülerle size ulaştırmaktan pek de böyle hoşnut değilim ama memleketin gerçekleri, bunları da söylemek zorundayız. Saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Deveye sormuşlar boynun neden eğri, o da cevap vermiş. Ha, nerem doğru ki?